I need you, lover. 'Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just
Hepinize merhaba arkadaşlar. Saçım aslan yelesi gibi daha yeni kestim. Bugün e, okulun birinci dönemi bitti ve Antalya'ya dönüyorum. Bir ay oradayım. Bu dönem gerçekten İzmir'le alakalı çok az video çektim. Hatta hiç çekmedim. Buna çok üzgünüm fakat alışma süreci biraz aslında benim de hatam, üşenmek vesaire gibi durumlardan dolayı her şey böyle yerine yeni yeni oturduğu için maalesef çok fazla video çekemedim. İkinci dönem bunları video haline getirip İzmir'de gezdiğim kafeleri, işte Seyrek'te olan kafelerin puanlaması falan gibi birçok video çekeceğim. O yüzden izlemede kalın. Gerçekten Bakırçay Üniversitesi'ni düşünen insanlar için çok faydalı olabileceğini düşündüğüm videolar çekeceğim. O yüzden beklemede kalın ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Birazdan çıkacağım, o yüzden hızlı hızlı konuşmak durumunda kaldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası kapım. Ee, ve ben böyle bir demir şey aldım. Ee, bunu alışveriş videomdan gördüyseniz zaten onu da şuraya bırakırım. Bunun yanında sonradan bunu da aldım. Çünkü zaten kapı stilleri aynı olduğu için ve hani askılık önemli olduğu için saklama alanından dolayı böyle bir askılık aldım ve inanılmaz işimi gördü. Özellikle bunu yamulttuğu için şu kısımda gördüğünüz gibi e, bu demir askılığı tabii ki yamultmadı. O yüzden buraya koymam daha iyi oldu. Bu kapıdan geçtiğimiz zaman banyo kapısına geliyor. Banyo kapısında da böyle plastik bir şey aldım. Daha estetik duruyor tabii ki diğerinden. İşte geceliklerim, gömleklerim falan asılı. Burada e, bornozum, işte el havlum ve işte kafaya takılan bir şey var. Banyoyu açtığımızda arkadaşlar böyle küçücük bir banyo var. Zaten önceki videomda ilk yurda geldiğimde yurdun eksiklerinden bahsettiğim videoda her şeyiyle bahsediyorum buradan aslında. Küçücük. Ee, burada da beni görüyorsunuz. Burada aslında şöyle, bu dolabın içerisi raflı olduğu için ben buraya işte atıyorum bulaşık e, süngerimi koydum. İşte takılarımın olduğu şey, dişle ilgili, işte jilet. E, burada da saç bakım, işte cilt bakım şeylerim var. E, böyle bir ayna var. Yani banyo gayet yeterli bu arada. Hani küçük tabii ki ama yeterli. Ben buraya sabunumu koyuyorum zaten. Banyo alırken peçetenin üstü de kapalı olduğu için asla ıslanmıyor. Burada işte yüz temizleme jelim ve diş fırçam ve macunum var. Zaten oraya onları koymam yeterli oluyor.
E, banyoda böyle. Buraya da deterjanlarımı koyuyorum zaten. E, burada da banyo terliğim var. Sonra buradan geçtiğimizde gördüğünüz gibi banyodan çıktığımda burada kapı var. Burada da bir kirli sepetim var. Ben bunu yine alışveriş videomu da koyarım şuraya. Ee, gördüğünüz gibi şey, bu katlanabilir, tamamen kartondan olan bir e, kirli sepeti. Ee, içine de böyle kirlilerimi aşağı indirirken kullandığım bir şey koydum. Daha düzenli durduğunu düşünüyorum ben. Sonra burada hemen bir dolap sizi karşılıyor. Tabii ki valizleri falan e, koyabilecek bir saklama alanımız olmadığı için valizi ben dolabımın üstüne koydum. Aşağı düşüyordum bu arada. Dolabımı açtım. Dolap iki kapaklı fakat e, boyu kısa ve eni de aslında genişliği de küçük bir dolap. Ben bu şekilde yerleştirdim. Zaten tekrardan söylüyorum, alışveriş videomda e, görebileceğiniz organizerler almıştım. Bunlar kesinlikle hayat kurtarıyor. Bur- buraya iç çamaşırlarımı koydum. Alt çekmecede işte havlularım, pijamalarım var. Bu tarafa kazaklarımı koydum. Bu şekilde devam ediyor. Olabildiğince güzel dizayn etmeye çalıştım. Burada alt eşyalarım var tamam, işte kotlar, daha şalvarımsı şeyler ve etekler gibi. E, bu şekilde askılığı da çok fazla kullanamıyorum açıkçası. Çünkü boyu kısa kalıyor. Bu şekilde bir dolabım var. E, yetmeyeceğini düşünmüştüm aslında ama e, bazanın altı olduğu için gayet yeterli oldu bana. Şimdi burada bir çalışma masası başlıyor. Gördüğünüz gibi üstünde de iki raf bulunuyor. Hemen şu dolabın yanından başlayacağım. Alışveriş videomda bunları göstermeyi unutmuşum. Takı designer'ı. Bunların yapışkanları açıkçası bir tık kötü. Fakat idare ediyor açıkçası. Ben gayet memnunum. Bütün takılarımı kaldırdı ve daha düzenli durmasını sağladı. Ee, çalışma masama gelecek olursak alt şu kısımda daha çok işte e, kirli işte el bezleri, ondan sonra toz bezleri, işte kırtasiyelik malzemeler duruyor şurada. Burada ojelerim duruyor. Burada daha çok işte e, cımbız, işte ip falan gibi, işte tırnak makası gibi bakım ürünlerim duruyor. En arkada da gördüğünüz gibi peçeteler vesaire duruyor. E, bu çekmeceye gelecek olursak, bu çekmecede de işte kumbaram, saç kurutma makinesi, işte güneş gözlüğü, çatal, bıçak, ondan sonra kaşık ve yine böyle ilaçlar, yara bantları falan duruyor. Burası böyle bir çekmece. Sonrasında masanın üstünde açıkçası biraz boş bıraktım. Burada kesinlikle çok işime yarayacak, yarayacağını düşünerek aldığım ve çok işime yarayan bir şey var.
E, bu masa aynası. Bunu da kesinlikle makyaj yapmak vesaire çok kolay oluyor. Hayatınızı kurtarıyor. Burada bir kalemlik var. E, burada da laptopumu koyduğum bir kısım vardı. Burada masa lambası ve burada da işte gözlük silme bezi, sakız, peçete falan duruyor. Burada da sürahiyle su bardağım duruyor. Bu rafta e, derslerimle ilgili kitaplarım vesaire duruyor. Burada da işte makyaj, yağ, işte parfüm, e, vücut kremi, rimeller falan duruyor gördüğünüz gibi. E, bu kısımda böyle. Üst rafa gelecek olursak daha çok işte yiyecek, bitki çayları, termos, French press, işte ka- filtre kahve Tchibo'nunkini kullanıyorum ben. E, mumlar var, e, bardaklarım var ekstra yedekten. Burada da kullanacağım tabaklarım var, işte saklama kapları vesaire var. E, gayet yetiyor bana açıkçası burası da. Buranın yanına geldiğimizde de gördüğünüz gibi e, matım, işte tenis raketim ve e, inşallah ikinci dönem e, başlayacağım gitar kursum için e, gitarım var. Burada da bunlar duruyor. Gayet de sığdı ve estetik duruyor bence. Buraya geldiğimizde de gördüğünüz gibi işte perdeyle <laughs> e, dışarısı böyle ve balkonum var küçük. Fakat balkona açıkçası çok çıktığım söylenemez. Kışın soğuk oluyor, yazın böcek oluyor. O yüzden çıkamıyorum. Muhtemelen yaz döneminde çamaşırlarımı oraya asarım. Burada da arkadaşlar, bu arada birazdan e, <laughs> gideceğim için bir aylık tatilime. E, o yüzden valizim duruyor. Burada yine alışveriş videosunda gösterdiğim bir askılık var. Kesinlikle çamaşırlarım için çok beni rahat ettirdi. Diyorum alışveriş videomun altına koyduğum linkte de bulabilirsiniz. Burada da yeri sildiğim bir havlu, çünkü yer çok fazla toz tutuyor. Yerden ısıtma olduğu için halı koyamıyoruz. Bu askılıkta çok hayat kurtarıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada da e, yatağım var. Gördüğünüz gibi baza şeklinde. E, altına tamamen her şeyi alıyor. Şurada bir ayıcığım var. Burada da led var. Gerçekten odayı bence çok ferahlatan, çok tatlı gösteren bir şey. Bu tarz küçük şeylerle kendinizi daha mutlu edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da bir çöp kovam var. Çöp kovası da kesinlikle yatak başı komodininden çok çok daha iş görüyor burada bence. Çünkü o da zaten küçücük. Bu şekilde. Odamın dolu halini çekmiş bulundum. Ee, son böyle işte gitmeye yakın odamı toparlamışken ve daha düzgün duruyorken çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben dekoru falan seven bir insanım. O yüzden e, her şeyi böyle incine cincine uyumlu olsun diye uğraşmıştım. Gelirken de alışveriş videomda da gördüyseniz. E, bu yurtla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz de şuradan bir önceki ağladığım videoya gidebilirsiniz. <laughs> E, orada da fark edeceksiniz e, duygu durumumu. Bu dönem benim için başları çok zorlu geçti. O videodan da yurtla ilgili işte fiyat, performans, Tabii ki çok fikrim değişti. Daha uygun fiyatlı evler varsa, yani işte İzmir'in merkezinde değilse eğer okulunuz, cidden yurt, yurda çıkmak çok da mantıklı bir şey değil. İşte yeme içme saatleri vesaire. Neyse onları geçeceğim, şu an videonun konusu bu değil. Ama yurt odamdan gerçekten çok memnundum. Sadece odamdan ama. <laughs> E, çoğu şeyi sıkıntılı bir yer. E, kontrolsüz de olmuyor çoğu zaman. Kontrol daha çok üst mercilerde olduğu için bir tık sıkıntılı. Yurt odamdan çok memnundum ama gördüğünüz gibi minnak tatlış bir odam vardı. İkinci dönemde burada olmaya devam edeceğim ama seneye umarım eve çıkmayı planlıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp beni desteklemeyi unutmayın. Güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts.